Ya sizi eşim video çekiyor. Bizi de size göstermiştim. Böyle bir araya geliriz. Teras göstermiyor mu?
Después está. ¿Eh?
Facundo Teras eso.
Ah, sí, está todo ahí.
Mejor lugar. Mira.
La parrilla.
Şimdi
Ahí está, estás perfecto.
size Arjantin parışasını göstereyim. Facundo. Facundo çok iyi. İşte Facundo carnicería, hani kasap arkadaş.
Miren la merca.
Aynen. Bakın. Şu asado sakin sakin pişiriyor.
Asado y verdulo.
Çinçilin bu bizdeki kokoreçin böyle farklı bir versiyonu. Bu da zaten bizdeki sucuğun farklı, biraz daha böyle baharatı az olan şekli. Burada domuz eti yoktur arkadaşlar. Çok çok iyi bir kasap olduğu için yani et pişirmede ızgaradan iyi anlıyor kendisi.
Ahí está, saludemos.
<laughs>
Acá está abogado.
El
Nos vemos.
Bu arkadaş avukat kendisi, tam bir boludodur.
abogado, abogado.
<laughs> O da boludo 2'dir. Boludo 2.
Y boludo 3.
Boludo 3. Pero blando boludo no. Como nosotros no.
Es buenito, es
No,
Sí.
bueno.
obvio.
Boludo 3 yo, boludo 4 eso.
Boludo 4, ahí está, listo.
Sí, sí.
Pará
Es buenito.
Boludo.
que falta el 5.
Ya boludo buranın hani şaka, hani işe yaramaz hani böyle arkadaş.
Falta el 5, el 5 falta.
Falta cinco.
Pablo.
Pablo ha, Pablo ne está?
Ah, viene más tarde.
Ha.
Fernet.
Ha, size şeyi göstermek istiyorum.
Fernet.
Buranın
Fernulo.
bakın Fernet diye bir alkollü meşhur içeceği var. Hani bizde nasıl rakı varsa bunlarda da böyle.
¿Cómo aprendió a tomar Mahir?
Sí, me gusta mucho, me gusta.
Le gusta todo.
Sí.
Todo.
<laughs> No, a todo no. Mira, entonces, ne, morcilla no me gusta mesela. Y ejemplo, no me gusta, nunca, nunca.
¿Chori?
El chori le gusta.
Choripan, choripan.
Chori sí.
<laughs> Choripan'ı da sevdim. Sí, me gusta también. <laughs> Arkadaşlar bu Fernet, size bir tarif edeyim tadını. Mi amor vos.
Ah, sí, perdón.
Sí.
Sigo. Ahí va.
Bunun tadı nasıl? Bu meyan kökü vardır böyle Adana'da satılır.
Ay, qué lindos que salen.
Mi amor, şu
Brindis.
Brindis, brindis.
inform.
Ah, brindis.
Çinçi.
Salud, chinchi.
Che, che, salute, obrigado.
Eh,
Salud perla gorda.
Selamlar herkese. Saludos para Turquía.
Acá, adesso de Argentina.
Argentina.
Argentina, Lanús.
Entonces, Türkiye'yi seviyoruz.
Vamos, River.
Türkiye seni seviyoruz.
Turqui se dice violo.
Ha?
¡Eh!
Türkiye seni seviyoruz.
Muy bien.
¡Salud!
Así.
Ellos también aman Argentina.
Ahí está, vamos, muy
Sí.
Muy
Claro.
bien.
bien. Perfecto.
Salud.
Turco şerefe.
Salud.
Turco Şerefe.
Turco Tenerife.
Solo, solo şerefe. Şerefe.
Turco Şerefe.
Şerefe.
Evet arkadaşlar, şimdi biz konuşmaya devam edeceğiz sonra. Bu Fernet'in aroma şu informasyon.
Escuchame que salen en YouTube, ¿eh? Son famosos después.
Bunun tadı bizde meyan kökü vardır. Adana'da hani böyle sırtında bir şey taşırlar böyle hani şey yaparlar.
Se llama turca.
Onun alkollü versiyonu düşünün.
Va a empezar a mandar.
Mükemmel bir tadı var. Acayip beğendim.
Facundo 79.
178.
78.
Y 77.
77. Ahí está.
Y vos 80.
80, damos todo, sí. A la mierda.
<laughs> Ay, bueno.
Vos 77, claro.
Claro, 77.
Arkadaşlar, Arkadaşlar böyle hepsi çocukluk arkadaşı. Gabriel'le anaokulu arkadaşı ve eşim. Arada bir araya geliyor. Bazen eşleriyle geliyor, bazen yalnız geliyorlar. Böyle arada bir araya geliyoruz. Hepinize selamlar.
Chao, en un rato me baño.
Ciao. Görüşmek üzere. Ciao mi amor.
Chao, en un ratito me baño, eh.
Nos vemos.
Apaga, apaga.